Ben Ayson Karabağ, şu anda Karasu'da Kalıp Sanayi Ticaret A Ş'nin e, atölyesinin başındayım. Çünkü kalıp çok önemli. Kalıp yapılırken nelere dikkat edilir? Nasıl kalıp yapılır? Bununla ilgili Murat kardeşimizden sağlıklı bilgi alalım. Murat selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Sağ olun, hoş geldiniz.
Yani en sevdiğim bu iş, kalıp işi.
Evet.
Bu insanların da kalıbı çıkacak mı acaba?
Yani zor görünmüyor.
Değil mi? Değil mi?
Zor görünmüyor.
Bize bir atölyeye gezdirir misin?
Ee, tabii ki buyurun.
Birlikte gezelim. Şimdi burada e, özellikle kalıp işi yapıyorsunuz.
Evet.
E, kalıp, yani böyle kalıplar değil mi abim?
Plastik enjeksiyon kalıpları, metal enjeksiyon kalıpları. Evet.
Böyle kalıplar. Böyle dolaşalım istersin. Siz önde buyurun lütfen. Evet, böyle bir yerde işiniz gücünüz kalıp değil mi? Yani bunlar değil mi abi?
Bizim işimiz kalıp.
Ben bunu da hani bu, bu da bir kalıba giriyor.
Evet. Evet.
Tamam, bu da bir kalıba giriyor.
Yapmış olduğumuz, dokunmuş olduğumuz bütün plastikler, metal alüminyum parçalar, bunların hepsi bir kalıp sisteminden geçmek zorunda.
Çok güzel. Evet. Evet. Öyle değil mi?
Evet.
Tamam. Ondan sonra bunu elinde tut abi. Yani her şey kalıp meselesi.
Kalıp olmadan hayat yok.
Değil mi?
Üretimin devamlılığını istiyorsak,
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hocam işiniz ağır. Allah kolaylık versin.
amin, amin cümlemize.
Ee, işinizi gücünüzü artırsın. Şimdi sevgili hocam, size bir kalıp geldiği zaman siz bu kalıbı nasıl başlıyorsunuz? Nasıl başlangıç oluyor? Nasıl sonuç oluyor?
Bizde her şey müşteri üzerinden, müşterinin istekleri ve talepleri doğrultusunda ilerler. Bu süreçler doğrultusunda lisanslı programlarımızda, önce tasarım sistemlerimizde ürün tasarımı yapılır. Sonrasında prototip makinalarda, prototip alım sistemlerinde prototip ürünlerimizi önümüze çıkartırız. Sonra müşteriye sunarız. Müşteri çıkan prototip ürünün onayına göre kalıp imalat aşamasına geçilir. Önce kalıp çalışma sisteminde gene sanal ortamda tasarım programlarında kalıp tasarlanır. Metal siparişi verilir. C N C makinalarında işlenir ve endüstriyel manuel makinalarda toplama aşamasına kadar ilerler. Sonrasında biz onu sevk ederiz. Müşteri de kendi istemiş olduğu sayı, adet ve ürün kadarıyla sağlıklı bir baskı şeklinde dilediği kadar baskılar alabilir. Ee, bizim işimiz demire, metale şekil vermek.
Süper.
Biz bu mesleği iki bin dört iki bin beş yılından beri yapıyoruz. Tecrübe sahibindeyiz. Ee, kadrolarımız, personellerimiz hepsi uzman, gelişmiş, sektörde iyi noktalara imzalar ve adımlar atmış personeller. Bu personeller vesilesiyle e, hedeflerimizi bir kişi değil ekip işi olaraktan tam kadrolu sistemde çalışmaya devam ediyoruz.
Çok güzel. Yani e, o kalıbın ismini de tescilli, o firmaya tescilli mi oluyor? Yani bir vesileyle devletten tapusunu alıyorsun.
Evet, tabii ki. Aynen o şekilde.
Doğru mu anlıyorum?
Evet, doğrudur.
Anlıyorum. Yani o kalıp ona ba- bağlı.
Ona bağlı, ona ait o saatten sonra.
Evet. Yani o zaman demek ki siz biraz adaletli, yani tapusunu alarak, istediği formatı yakalayarak, doğru mu?
Evet. Doğrudur.
O kalıbı ona mal ediyorsunuz. Tüm eser, tüm haklar onun.
Evet, biz burada sistem olarak sadece e, standart bir ürünlere değil, otomotiv sektörü, beyaz eşya sektörü, endüstriyel makineler sektörü, kilit sektörü, e, dokunabileceğimiz bütün sistemlerde, plastik ve alüminyum sistemlerinde olan kalıpların imalatını yapıyoruz.
Süper.
E, bizim sektör olmazsa üretim olmaz. Her üretimin beyni bir kalıphanedir.
Bence.
Biz de burada müşterilerimize elimizden geldiğince müşteri memnuniyetiyle hizmet vermeye çalışıyoruz.
Süper. Valla bir de bak Karasulu olduğun için, ben de Kocaeli olduğum için e, dünya insanların buraya gelmesinden gurur duyarım.
Ben e, her zaman şunu söylüyorum.
Biraz milliyetçi olmak zorundayız.
Evet, ben şunu söylüyorum.
Kusura bakmasınlar.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Karasu'da e, biz bu firmayı kurduğumuzda, Tekmold kalıp teknolojilerini kurduğumuzda ben Karasu'ya bir fırsat geldi dedim. Çünkü bu sektör genelde e, Sakarya şehrimizde var. Diğer illerin merkezlerinde var ama Karasu'da ilkiz. Karasu'da bizden başka bu hizmeti verebilen kimse yok. Hem tatil beldesindeyiz, hem e, hizmetin tam göbeğindeyiz.
Çok güzel.
Kendi sistemimizle alakalı buradaki e, vatandaşlarımıza, yeni gençlerimize elimizden geldiğince bu hizmeti öğretmeye, bu mesleği öğretmeye kendimizi adamış durumdayız.
Çok güzel. Çok güzel.
İnşallah bu hizmeti Karasu'ya tam anlamıyla yansıtacağız.
Çok güzel. O zaman çok güzel.
Karasu'yu meslek haline getireceğiz.
O zaman hocam bir de öğrencilerimizi tatillerde e, alalım, işleyelim dediğin gibi.
Evet.
Kendi elemanımızı kendimiz üretelim.
Evet.
Doğru değil mi? Onları da o abili yapmanı isterim şahsen.
Hedeflerimiz bunlar. Evet.
Harika bir şey.
Hedeflerimiz bunlar.
Valla ben belediye başkanı olsam ödülü, plaketi size veririm yılda bir.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü e, ne olursa olsun gerçekten de böyle bir kurumumuzun Karasu'da olması benim göğsümü kabarttın. Başarılar dilerim. Hocam şu cihazı da bize gösterir misin?
Teşekkür ederim. Tabii ki.
Yani burası bir nevi böyle bir Ee, burada her şey teknoloji değil mi?
Her şey teknoloji.
Yani burada kumanda yapılıyor, hazırlanıyor.
O, evet.
Yani
Kesici takımlarımız.
evet. Yani olmazsa olmazlar olmalardan değil mi abi?
Evet.
Bakın ağır bir iş ama e, görünüşte zor bir şey ama değil mi?
Evet, bize göre çok zevkli bir iş. Biz işimizi severek yapıyoruz.
Evet. Evet.
Ee, işimiz üzerinde özen gösteriyoruz. Hiçbir işi basite almayan firmalardan bir tanesiyiz. Tek hedeflerimizin e, başında gelen kalitemiz. Biz bu kalitemizi büyük şehirlerden uzaklarda en doğal şekilde, en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz.
Süper. Hocam başarılarını dilerim. Bir günde çalışanınla birlikte bir kahvaltı yaparız inşallah.
Çok teşekkür ederim. İnşallah, inşallah, inşallah her zaman bekleriz.
Değil mi? Bir hayalimiz olsun, arkası gelir.
Tabii ki her zaman bekleriz.
Başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.